N B A'de ikinci maçımız Cleveland Cavaliers'a karşı olacak ama en az ilk maç kadar önemli çünkü bugün kendi taraftarımızın önünde oynuyoruz. Şu anda hemen sağ tarafımda N B A'in en elit skoreri var. Michael Porter Junior inanılmaz başladı sezona. Maça geçmeden sizlere bir duyurum var. Bana ekipmanlarımı çok soruyordunuz. Özellikle bu kulaklığı, çünkü bu kulaklıkla PlayStation ve bilgisayardan aynı anda ses alabiliyorum. iki bin on yediden beri yanımda olan ve bu kanal için çok önemli olan marka Logitech bu kulaklıklarda çok güzel indirimler yapmış. Kulaklık almayı düşünenlere kesinlikle öneriyorum. Linki açıklamaya bıraktım. Brooklyn'de Barclays Center'da yine altıncı adam olarak kenardan geldiğimiz bir maça çıkıyoruz. Ve oyuna girdiğimizde skor yirmi iki dokuz. Bu yirmi iki sayının on biri Michael Porter Junior'dan gelmiş. N B A iki K'de hep böyle olmuştur. Oyunun sevdiği çok yüksek overall olmayan oyuncular vardır. Döneminde Gerald Green, Jeremy Lamb bunlardan bazıları. Galiba Michael Porter Junior da onlardan birisi bu yıl. Donovan Mitchell, kendisine gerçek hayatta asist yapmışlığım var. Amerika vlogumu izlemediyseniz mutlaka bakın. Konuşmuşluğumuz, tanışmışlığımız, hatta dediğim gibi asist yapmışlığım var kendisine. O yüzden Cleveland'da sempatim aşırı fazla. Donovan Mitchell'ı da çok severim zaten. Şimdi ona karşı oynayacağız. Ama nasıl oynayacağız bilmiyorum derken daha bismillah top kaybıyla başladık. Kado'da bizim e-spor takımının oyuncusu davet attı, onları bir kapatayım da ne oluyor ya Donovan, bir dakika. Bildirimleri sessize aldım artık, beni ve her bölümü trendlere sokan sizleri kimse rahatsız edemeyecek. O yüzden maça tamamen odaklanabiliriz. Wolf çok güzel perde yaptı. İçeride ters eşleşmeden boy avantajını kullanarak sayıyı çıkardı. Bir asist, bir top kaybıyla başladık maça. Bu arada kameranın böyle olması benim hoşuma gidiyor. Daha çok böyle sahada hissediyorum kendimi. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum bu konuda. Biliyorsunuz ki her yorumu gerçekten dikkatle okuyorum. Strus perdeden çıktı, atışında isabet yok. Bir de rebound aldık bak. Reboundla başladığım zaman çılgın şeyler yapabiliriz. Cameron Thomas köşede alır almaz üçlüyü gönderdi ve atışında isabeti buluyor. yirmi yedi on bir oldu durum. Perdeli oyun oynamak geçtiğimiz yıllara göre hakikaten zor. Belki benim hızımla alakalıdır. Baksana abi, bu pası çok önceden atmıştım ama orada vücut temasından dolayı geç gitti o pas. Max Strus köşede Mitchell atar diye zıpladım. Döner gibi yaptı. Donovan Mitchell çok güzel isabet buldu. yirmi yedi on üç öndeyiz hala ama tabii rahatlamamak lazım. Özellikle Cleveland gibi bir takıma karşı. Şöyle bir set oynayalım. Michael Porter Junior'ı perdeden çıkaracağız. Çıktı. Bu sefer içeri girmeyi tercih etti. O ne derse o abi bu takımda şu ana kadar. Porter Junior bir kere daha gel. Bu sefer dışarıya çıkama perdeyi yapıp çok güzel perde koydu. Michael Porter Junior süre biterken atıyor. Bak ama hani sekerek girme yok abi. Tık tık falan yok. Direkt kuk diye ses geliyor. İnanılmaz. Donovan Mitchell. Craig. Biraz sola gittim, yetişemedim. Çok hızlı gitti sağa ve bu ne?
O rakip oyuncular da mı artık açıyor bunu? Bütün özelliklerine artı on geldi Donovan Mitchell'ın. Takeover yerine rakiplerin de GOAT Skills açtığı bir yıl bu yıl. <laughs> Eyvah eyvah. Şimdilik çok kötü haber bu arada. Ben bunları nasıl tutacağım da köşeye atmak istemedim. Abi yani. Üçüncü top kaybım oldu. Konuşamadım ya. Hızlı hücumda da sayıyı yedik. Berbat başladık maça. Bu durum benim hızımla mı ilgili yoksa gerçekten yapay zeka bir şeyleri üst üste denediğiniz zaman iki K'in söylediği gibi buna önlem mi alıyor bilmiyorum ama perdeli oyunda inanılmaz zorlanıyorum ya. Bak güzel perde, hemen değişiyorlar baksana. Clowney at bunu, boyun uzun atarsın güzel. Ama ben mesela kendime bir sayı opsiyonu çıkaramıyorum şu an perdeden. Oyunda asist yapmak ekstra da V C verdiği için. Gerçi çok değil, asist başına bir V C mi iki V C mi ne veriyor ama ekstra V C ekstra V C'dir abi. O yüzden biz takımdaki kaptana, takımdaki krala, ne artık bu adam ilk çeyrekte on yedi sayı atmış hiç kaçırmadan. Yani hakikaten bakmam lazım onun artık puanlarına, yani neyi bu kadar iyi olabilir? Bir önceki maç kardeşini yendim diye bilenmesin bu Lonzo bana. Jarrett Allen yirmi dört saniye bitmek üzere, içeriği zorladı, blok geldi, hızlı çıkalım. Hadi hızlı hücum. Ama yok. Şimdilik yok. O kadar küçük bir yeşil var ki of, orta mesafede isabeti buluyorum. elli dört yetmiş bir, iki sayı, iki rebound, dokuz asist. Ya bu arada hazır mola da olmuşken ben şu Michael Porter Junior'a bir bakmak istiyorum abi. sekizde sekizde yirmi üç sayı, ben altıda bir ve üç top kaybı ama bir dakika. Şimdi bu Michael Porter Junior kaç overall abi? seksen dört. Bu adamın neyi var? Üçlüğü seksen altı, yakından bitirişleri doksan dokuz. Turnikesi doksan dört. Bence şu an takeover'ı birazcık var diye ya. Buna bir daha bakarım ben. Bu ne? Yalnız Cleveland'daki Hunter'da Michael Porter'dan çok arda kalan bir yönü yok. Eyvah! Basket faul oldu. Posteri de yedik. Lonzo Ball'dan bir de atış kullanacak. Ya asist olmasa rezalet bir maç geçiriyorum. İkinci yarının başında kenardayız. elli altı otuz dörttü skor. altmış altı elli dokuz oldu. Ya geçtiğimiz playoff'larda takımların nasıl sürelerde nasıl geri dönüşler yapabileceğini çok iyi gördük. Hoş, biz sezonun başındayız daha ama abi işte dikkatli olmak lazım. Özellikle Cleveland gibi savunma takımlarına karşı. Lonzo Ball. Şimdi Max Strus perdeden çıktı. Sürekli şutörlerini boşa çıkarmaya çalışıyor Cleveland. Atışta isabet yok. Rebound bende, iki sayı, üç rebound, on asist. Birazcık daha sayı atsam çok iyi olacak. Şimdi içeriye girdim ama o kadar hızlanıyor ki o yeşil barı atmak bayağı zor savunma olduğunda. Potayı şu ana kadar feci dövdüm. Bari God Skills varken bir şeyler yapalım. Çok güzel pas. Abi yeşil. <laughs> Ya ben atamam dedim şu şutu. Bir şekilde o son yeşili tutturabilmişim. Donovan Mitchell topu getiriyor. yetmiş bir altmış bir, çok merak ediyorum. Karakteri fulllediğim zaman o yeşil barı nasıl gözükecek? Sam Merrill köşede el üstü üçlüğünde isabet yok. Yani dediğim gibi çaylak olarak hatalar yapabiliyorum ama en azından savunmada, hücumda bir şekilde varım. Faul geldi. Sam Merrill'dan iki atış kullanacağım. Kolejde, şey pardon Avrupa'da koleje gidemedik bu yıl. Serbest atışlarımı geliştirmiştim ne olur ne olmaz diye. Burada da bedavadan iki sayıyı buluyoruz. Yalnız oyuna girer girmez hemen bir seri yakalattım takıma. Bunları da umarım koç görüyordur. Baksana perdeleri inanılmaz savunuyorlar. Orta mesafe vardı, atmadım. Claxton at. At. Craig var üstünde. Neyse ben bir birebir oynayayım, olur. Evan Mobley var karşımda. Birazcık hızımı kullanarak içeriye girdim. Vallahi kendisi de müthiş blokçudur. İyi ki blok yemeden tamamlayabildik ve double double on bir sayı on iki asist. Rebound'u alırım. Ben de beşinci rebound. beş rebound'da triple double'ım var. Gerçi bir önceki bölümde ilk N B A maçımızda da yapabilirdik ama sağ olsun takım arkadaşlarımız salmadı. Michael Porter Junior'la ikili oyun oynayalım. Bak hızlı olduğum zaman ee, en azından deneyebiliyorum bazı şeyleri. Tamam, bu perdeli oyunların hızla alakası olduğunu görebilmek güzeldi. Bir kere daha God Skills'i açtı Donovan Mitchell. Orada bloğu yedik. Eskiden olsa ikiyi bloklarsan üç yersin diyebilirdim. Şimdilik çok sesim çıkmıyor arkadaşlar. Normal. İleride ama bunların intikamını alacağız. Çok güzel perde. Gözyaşı damlası. Avrupa vari sayılara devam ediyoruz. yirmi iki dakikada on üçüncü sayımız oldu. Bir tane daha üçlük sallayayım. Girmese bile God Skills'im açılacak. Güzel perde. Atamadık ama beş tane üçlük denediğimiz için üçlüğümüzü yükselten bir yeteneğimizi açacağız. Bu arada bu sahnelerle ilgili yorumları da okudum. Bunu ya bu God Skills açıldığında slow motion oluyor, donuyor ya böyle. Bunu e, bir sonraki bölümlerde ayarlayacağım. Daha hızlı God Skills animasyonları olacak. Hunter yorulmuş o da. Şimdi Jarrett Allen o da yorgun. Donovan Mitchell yorgun değil bir tek ve üçlüğünde isabeti buluyor. Bir tane böyle güzel bir üçlük atarak bu maçı tamamlarsam keyif alabilirim gerçekten. Şimdi Johnson takım beni perdeden çıkaracak. Topu da tutabilirdik ama ben atabildiğimi atayım abi. Üçlük değil, ikilik oldu. İki olsun bizim olsun hocam. yüz sayı barajını da açtık kendi evimizdeki ilk maçta. yüz seksen üç. Eğer Cleveland topu kullanmazsa ki evet kullanmıyorlar. on beş sayı, beş rebound, on iki asist. yüzde otuz bir saha içi yüzdesi birazcık kötü. Ama olsun, çaylak sezonunda olur böyle şeyler. İkinci galibiyeti alıyoruz sezona. ikide iki başladık.
Çok top kaybı yaptığım için mi bu kadar az V C geldi? Çünkü Avrupa'da bile çok daha fazlasını kazandığım maçlar oldu benim. Şöyle yapalım, bir elli V C izleyicilerimden kredi çekerek <laughs> midrange'imi, orta mesafemi altmış yedi yaptım. Bak normal halinde de Michael Porter Junior seksen iki overall, yakından bitirişleri doksan yedi, üçlüğü seksen üç. Şeye bakacağım, evet, hücum istikrarı seksen beş. Belki de o yüzden bu kadar iyi oynuyor, bilmiyorum. Aa bak bu çok iyi olmuş. Geçen yıl forma değiştirmek istediğimiz oyuncuları seçemiyorduk. Bu yıl seçebiliyoruz artık. Hani zorla oynamak zorunda değil. Mesela Kasparas'ın formasını almam ama diğerlerini alırım. Donovan Mitchell'la keşke bu maç yapabilseydik ya. Güzel de yendik onu ama. Lisede ve Avrupa'da oynadığımız maçları tekrar oynayabiliyoruz. Birazcık overall'ımı yükselteyim. Ben bir geçmişe gidip şuralardan üç yıldız alacağım. Oy, yalnız sıradaki maçlar birisi Wembanyama'ya, diğeri Kevin Durant, Alperen Şengün, Amen Thompson. Efsane maçlar olacak. O bölümde bir beğeni rekoru bekliyorum. Lig liderlerine bakıyorum abi. Tabii daha bir maç oynanmış ama Devin Booker elli iki atmış, Jokic kırk dört on bir altı, Jalen Brunson otuz yedi, LeBron otuz yedi beş on iki yapmış. Burada Michael Porter Junior daha iyi bu arada. Çünkü sekiz, sekiz diyorum. iki maçta otuz beş buçuk sayı ortalamayla oynuyor. Şimdi sıralamalara, rekorlara bakalım. Milwaukee de galibiyet almış. Biz sezonun başında en iyi on sekizinci takım olarak gözüküyorduk N B A'de. otuz takımın içinden on sekizinci sıradaydık. İlk ona girebilir miyiz bilmiyorum ama on sekizden yukarıya çıkacağımız kesin. Buradan da son maçtaki performansımız, genel olarak bütün rekorlar, kariyerimiz, sezonumuz, bunlara bakabiliyoruz.
I didn't expect this to happen so soon. But you did it. You're in the starting lineup, man. <laughs>
Ve Wembanyama'ya, hatta Houston'a karşı ilk beşte olacağız.
I'd be lying if I said I was surprised, but I appreciate it, Coach.
Good. Now you have to prove you belong.
Come on, Coach, you know I got it.
<laughs> Look, I just want to be as clear as possible with you. And if we bench a vet tonight and start a rookie and you lay an egg, it makes the organization look real bad. And that can have ripple effects. Listen, I need you to go out and make an impact, at least on one end of the floor tonight.
Keep it real with me, Coach. Would you get in trouble if I didn't?
Well, I'll put it to you this way. There's a lot of politics when you reach this level. Things aren't always simple as X's and O's.
Yeah, see that right there? That's why you should know I won't let you down.
Ooh, I like that. <laughs>
I got you, Coach.
Thanks, man.
Koçun da başını derde sokmamak lazım bizi hemen ilk beşe aldı diye. Bu görevleri kolaylıkla yaparız diye düşünüyorum. Bugün normalde altıda gelecekti ya video. Hem size o kampanyadan söz etmek için hem Sneaks Up ve Champion indirimlerini hatırlatmak için biraz geciktim. Çünkü kampanya detayları bana geç geldi. Mutlaka açıklamayı okuyun derim. Bir de Abi sabahlara kadar online oynuyoruz ve size çok sevindiğim bir şey göstermek istiyorum. Oyunda rep sıralamasına göre Türkiye'de artık işte sıralamanızı görebiliyorsunuz. Mesela ben Türkiye'nin en yüksek repine sahip elli sekizinci oyuncuyum. Bizim e-spor takımı ilk üçte, hatta ilk beşte dört tane oyuncumuz var. Çok iyi olmuş bu. Bu Dion'un antrenman yerine geldim. Burada N B A oyuncularına karşı hazırlık maçı, böyle hani bir beşe beş sokak kıyafetleriyle bir maç yapıyoruz. Wembanyama'ya karşı oynayacağım ya bir sonraki maç. Onu bir görmek istedim. Doncic el üstü atışı isabetli değil. Bir şey söyleyeceğim, burası çetinmiş bayağı. Hani derler ya N B A oyuncularını hiç boş salonda gördünüz mü diye. N B A'ye bile gerek yok bu arada. Türkiye Basketbol Ligi'nde normalde şut atamaz dediğiniz adam antrenmanda tek başınayken şut kaçırmıyor abi. <laughs> Gerçekten öyle. N B A oyuncuları kim bilir nasıldır. Hatta bu Open Run denilen sistemin videoları arada düşer. Çok ünlü bir sahada LeBron oynar, Westbrook'un çok güzel klipleri var. O yüzden burada biraz daha normale göre iyi oynadıklarını görüyoruz. Zorlanıyorum çünkü. De Doncic'i benim tutmam çok doğru bir karar değil gibi. Wembanyama içeride blok yedi Wembanyama. O da bir insanmış. O da bizim gibi etten kemiktenmiş. Üçlükte isabet yok. Ama tabii reboundlarda birazcık problem yaşarız diye. Gel bizim kadroda kim tutacak ki Wembanyama'yı? Şimdi Stone diye bir arkadaşımız tutuyor sağ olsun da. Yani Nick Claxton falan Allah kolaylık versin abi. Benim pozisyonum değil. Siakam'ın elinin üzerinden sayıyı buluyorum. altı dört gerideyiz. Biz Tyler Herro'yu da birazcık kullanabiliriz ha. Donovan Mitchell içeride iyi girdi araya. Tyrese Haliburton ama yani bu kaçıncı poster yiyişim benim ya? Bu mycareer değil mi abi? Benim kariyerim değil mi ya bu? Gelen Avrupa'da yedik. Ne bileyim hazırlık maçı her yerde poster yedik ya. Bir tane de ben vurayım şöyle. Yeter be. Böyle devam edersek yenileceğiz. Bu arada LaMelo kafasıyla topu çalamadı. Donovan Mitchell smacı bastı. İkidir. Tam topu çalacağız. Adamlar alıp smaç koyuyor kafamıza. Tyrese Haliburton beni gö- atabilir miydim acaba ya? Atabilirmişim. At evet atabilirmişim. on yedi on beş. Hadi bir savunma beyler. altı tane asistli sayı atmamız lazımmış ya da attırmamız lazımmış ama o görev için sanırım birazcık geç kaldık. Yeter ki galibiyet alalım. Doncic boş atışında isabeti bulamadı. O da biraz kilo mu vermiş ne? Sezona hazırlıklı geliyor galiba. Şimdi Wembanyama pas vermemi bekliyordu. on yedi on yedi oldu skor. Her türlü üçlüye ihtiyacımız var. At Stone sıkayım bir tane ya. Bak ihtimal var ama girmedi. Rebound Donovan Mitchell'da kaldı. Hızlı geliyorlar. Dikkat Doncic. İçeride Wembanyama'yı gördü ve kaybettik. Yani öyle antrenman maçı çok önemli değil ama keşke kazansaydık. Kaç V C? yüz kırk beş V C aldım abi. Sizden çektiğim krediyi kapattım böyle. <laughs>
So, Let's talk about your passion projects, huh?
Evet, bunu merak ediyorum.
Yeah.
Passion Project görevi ne ki?
A basketball anime. Tell me you found a studio.
Basketbol animesi mi yapacağız oyunda?
Uh, we are not quite there yet, but we've made really good progress on that club league you wanted to start.
Ha, kulüp ligi başlatacağız.
Okay, great. Let's do that.
Ama ileride anime falan yapabileceksek çok iyi olur ha.
I know this one's important to you.
It's very important, Austin. I mean, after seeing how many kids fall through the cracks of the recruiting process, I need to build a circuit that allows me to find true talent in far out places.
I know, and I've been working to put together the right staff on the business side of things. That's almost done. But what's the one thing any sports league needs to be successful?
Good. Talent.
That's right. We need a director of recruiting. So I reached out to Dion, and he says he might have found someone who's perfect for us.
Uh-huh. Woo! Gotta love Dion.
Yeah, he's the best. He knows everybody, and he's a great judge of character. He, uh, wants you to meet this mystery candidate at his gym to see if you like him.
Who is it? Look at me.
Okay.
You already know who it is, don't you? Oh my God, I knew it!
Yes, I know who it is. He wanted it to be a surprise. So go down there.
Fine. I'll link up with dude and see if he's a good fit. <laughs> Oh, man. You and Dion.
Have fun.
Ben de merak ettim. Kimle görüşeceğiz acaba? Sezonda otuzuncu seviyeye ulaştım. Max artı iki badge perkleri geldi. Şimdi V C'leri ve ekstra şeyleri kullanmıyorum ama parasız ulaşabileceğimiz her şeyi kullanacağım. Şimdilik tabii kullanamıyorum rozetlerin full olmadığı için. Sadece Clutch Gene olan kritik anlarda rozetleri yükselten şeyleri kullanabiliyorum. Max artı biri kullanmak için bir rozetin max olması gerekiyor.
Yo, Dion. Wait. No. <laughs> Bruh. Kobe?
Oh man, don't don't tell me you forgot the little guys already.
Hey. Man, come on. You know I can't do that. Man, it is, it's crazy seeing you right now.
Uh, I don't, I don't get a hello?
This guy. Come on, Dion, don't trip. You know I love you, bro. But it's been a hot minute since I see my man Kobe.
Oh, man, he comes to the gym all the time.
Yeah.
You know what? You should stop by sometime.
Okay. You just gonna guilt trip me like that, huh? <laughs> You know I'll be busy. But hey, Kobe, what's up, man? What have you been up to? You still hooping?
I mean, no, not professionally, but you know, that's still what I do best.
Yeah.
That and identify talent.
Sir.
Shh, man. Hey, I just wanna let you know I appreciate you, man. Back in the day, you were one of the few people who actually respected my game.
Of course, bro. I mean, you were a late bloomer, but I mean, by the time you were a senior, <scoffs> you were a beast.
Mm-hmm. <laughs>
I mean, I was surprised I was ranked higher than you.
Shh, me too.
Yo.
Kobe would be good for your club league. I mean, not only can he identify talent, he understands the culture. He really connects with the prospects I bring through the gym.
Word, okay. I'm down to chop it up about that, but I'm trying to get these runs in real quick. You down for one, Starks?
You see me standing here, don't you?
Uh, okay, okay, okay.
<laughs>
Y'all two play on the same team. Let's see if your chemistry is as strong on the court as it is off of it.
Hey, I'm down.
All right, bet.
Bet.
Let's go.
Let's go.
Hey, try to keep up, though.
<laughs> All right.
Eski dostumuzla bir beşe beş. Onu sanırım kulüp liginde işe alacağız. Evet, Club League Scouting Director olarak, yani yetenek bulucu olarak ekibimize alacağız. Üçlük yiyerek başladık. Şimdi görevde de ben ondan dört asist alıp sayı atmam lazım. Benim de ona dört e, asist yapmam lazım. O yüzden sadece ikili oyun oynayacağız kendisiyle. Bayağı da uzun. İkili oyunda sayıyı bulduk. İlk asistimi yaptım. Benim karşımdaki adam aşırı kısa değil mi ya? Dur bakayım. Aynen öyle abi. Danny Dunkman mi o? Geçtiğimiz yıl bununla sürekli rozet kasıyor. <laughs> Bu aşırı aşırı kısa var ya, bunun kafasından atarım. Colby on altı sekiz gerideyiz kanka. Biraz dikkat. Gir içeriye. Bitir bunu. Bravo. on altı on savunma lazım şimdi. Karşıda bir tek Amen Thompson'ın ikizi Ausar Thompson var ya. Ben ona asistlerimi bitireyim de benim sayı atmam daha kolay olur beni tutan rakip kötü olduğu için. Colby Starks içeride tamamladı. Bir asist kaldı. Ama ondan önemlisi savunma yapmak lazım. Çünkü yirmi birde bitiyor bu maçlar. Danny Dunkman, sen şut atamıyordun değil mi? Bu hiç şut denemiyor bile. Sadece içeriye giriyor boyu kısa olmasına rağmen. Millet bunu karşısına alıp sürekli rozet kasıyor online'da iyi oynayabilmek için. <laughs> Colby Starks köşede. Şut da mı atıyorsun? Yes! Tamam. Artık sadece benim asist almam kaldı. Şöyle hızlıca alver oynayalım Colby Starks'ta. Bravo. Şimdi orta mesafede evet. Abi beni tutan adam hakikaten çok kısa ya. Bu oyunda N B A iki K yirmi altıda uzun oyuncular kısalar zıplasa bile direkt ağızlarının içinden atabiliyorlar. on sekiz on altı oldu yalnız. Ausar Thompson smacı bastı. Fultz dediği bu Markelle Fultz mu? Ben ona hiç dikkat etmemiştim. O galiba değil mi? Lan şeye dikkat. Girmesin bu, girerse gerçi kaybetmiyoruz evet. En az iki sayı farkla kazanmaları lazım. Starks at bunu. Colby Starks boyunu kullandı ve sayısını buluyor. Bütün görevleri de yaptık.
Yo, no lie, it's been fun twinning with you after all this time.
Hey, man, <laughs> it's nice having you barking at someone else all game.
I <laughs> appreciate that. You always been a real one, man.
Yeah, thanks, man.
So, look, obviously we're here to talk about this new club league I'm putting together.
Right.
But I gotta know, why you wanna be a part of it?
I mean, how many times did we talk in high school about Vermont kids getting disrespected?
Oh, all the time.
Exactly, bro. So I feel like I need to play a part in changing people's perspectives on where you can actually find top talent.
So, we got a deal or what?
Chill, Dion. We're gonna talk about it more later.
Hey, man, we just catching up, bro.
Oh, and I love to see it, but I'm about to close the gym, so y'all gotta catch up elsewhere. <laughs> All right? All right, now come back soon, right? I'm gonna have some tougher comp for y'all then.
All right. Let's go.
All right.
All right, all right. Hey, man.
Görev gereği kapattığını söyledi ama buraya istediğiniz zaman gelip günde bir kere üç x rozet kasabiliyorsunuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Bununla ilgili özel video da gelecek. Şimdi kazandığımız V C'leri birazcık harcayalım. Victor Wembanyamalı San Antonio Spurs ve Alperenli Durant'li Houston'a karşı son halimiz bu. Cap Breaker'larla ilgili özel bir video gelecek. Şimdilik bu karakterde kullanmıyorum. Bayağı karışık ama aslında bir kere anladığınızda çok basit olan bir sistem. Ufak bir hatırlatma yapayım. Biraz geç kaldım, videonun sonuna kaldı ama videoyu beğendiniz mi? Unuttuysam bir beğenirsin artık. Ama yarınki bölümde efsane iki maç olacak. Alarmlarınızı kurun, beğeni, yorumları unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.